Olumsuz kök düşünceler çocuklukta oluşmaya başlar. Yapılan çeşitli araştırmalar olumsuz kök düşüncelerin karşılaşılan çeşitli olaylarla tetiklenerek ergenlik ve yetişkinlikte depresyon ve benzeri zihinsel rahatsızlıklara neden olduğunu göstermektedir. Günümüzde zihinsel rahatsızlıklar oldukça artmış durumdadır. Yapılan bazı çalışmalara göre ergenlerin %15 ila 20'si yetişkinliğe ulaşmadan depresyonu deneyimlemektedir. Kök düşünceler yaşanan güçlükler karşısında alınacak tavırlar, üretilecek çözümler, üretkenlik ve yeniden toparlanarak yaşamda yer alma noktasında oldukça etkilidir. Çocukların nitelikli olarak yetişmesi sağlıklı toplumlar için elzemdir. Bu kapsamda hem çocuklar hem de ebeveynlere yönelik pozitif düşünme eğitimleri oldukça büyük önem taşımaktadır.